Karadeniz'de bulduğumuz doğalgaz ne kadar değerliyse,
Yapılan sondaj çalışmaları sonuç verdi. Ağrı Mollakara'da piyasa değeri on milyar liranın üzerinde olan yirmi ton altın ve üç buçuk ton gümüş rezervi bulundu. Haberi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez duyurdu.
Mollakara Altın ve Gümüş Projesi'nde bugüne kadar yüz doksan yedi adet sondaj yapıldı. Devam ediyor. Ve bu yapılan sondajlar neticesinde burada yirmi ton altın ve üç buçuk ton gümüş rezervi tespit edildi. Bu yirmi ton altının ekonomik değeri on milyar Türk lirasının biraz üzerinde gözüküyor. iki bin yirmi iki yılı son çeyreğinde inşallah biraz önce hem başkanımız söyledi hem bakanımız ilk dökümün yapılmasını hedeflediğimiz bu tesiste doğrudan beş yüz kişiye istihdam sağlanacak. Ama dolaylı olarak baktığımızda en az dört beş katı kadar daha fazla istihdam kapısı olacak demektir. Tesisimizin maliyeti yaklaşık yüz altmış milyon dolar olacak. Yine tesisimizin işletme ömrü çalışmaların genişletmesiyle, genişlemesiyle birlikte inşallah on on beş yıla çıkacak, belki yirmi yıla kadar ulaşacak gibi gözüküyor.
Kozaltın temel atma töreninde yaptığı konuşmasında yerin üstü bizim için ne kadar değerliyse yerin altı da bir o kadar değerlidir diyen Bakan Dönmez, yerin altını üstüne getireceğiz açıklamasında bulundu.
Karadeniz'de bulduğumuz doğalgaz ne kadar değerliyse, yenilenebilir enerjideki her bir kilowatt saat üretim ne kadar değerliyse, madencilik de aynı oranda değerlidir. Bizler şunu iyi biliyoruz ki enerji, enerji bağımsızlığı da, maden bağımsızlığı da Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığıdır. Geleceğimizdir. Bugün yeraltı zenginliklerini değerlendiremeyen bir ülke var mı? Elbette hayır. Yeraltı zenginliklerini değerlendiremeyen ülkeler sanayide dışa bağımlı olmaktan kurtulamazlar. O yüzden bizim tek kaygımız var. O da kendi zenginliğimizi en iyi şekilde değerlendirip sanayimizin ihtiyaç duyduğu ham maddeyi üretmek. Sanayimizin ihtiyacını önce yerli kaynaklardan karşılamak. Yerin üstü bizim için ne kadar değerliyse yerin altı da bir o kadar değerlidir.
Geçtiğimiz yıl kırk iki ton altın üreterek Türkiye tarihinin rekorunun kırıldığını belirten Bakan Dönmez, hedefimiz beş yıl içinde bu üretimi yüz tona çıkarmak dedi.
Bugün Türkiye'nin altın kaynağı bin yüz yetmiş beş tondur. Yani üretilebilir ekonomik değeri olan rakamdan bahsediyorum.
Geçtiğimiz yıl üretimde bir rekor kırdık. kırk iki ton altın üreterek Cumhuriyet tarihinin, Türkiye tarihinin bir rekoruna imza attık. Biraz önce konuşmamda da ifade ettiğim gibi iki binli yıllara kadar neredeyse hiç olmayan bu üretim iki bin iki iki bin üçlerde bir ton seviyesindeydi. Şimdi hamdolsun artık kırk iki tonlar seviyesine ulaştırdık. Bu sene inşallah sektörle de görüştük. kırk beş tonun üzerinde bir üretim bekliyoruz. Ee, ama asıl nihai hedefimiz beş yıl içerisinde bu üretimi yüz ton seviyelerine çıkartmak.